Bir süredir kanserle mücadele eden Acun Medya Genel İdari Koordinatörü ve Acun Ilıcalı'nın sağ kolu Alpay Kazan kısa bir süre önce hayatını kaybetmişti. Bu ölümün ardından Semih Öztürk'ün eşi Kurretülayn Matur'un yaptığı paylaşım nedeniyle Survivor Ekstra'dan kovulduğu iddia edilmişti. Programın sunucusu Furkan Dede ise Semih Öztürk'ün artık programda olmayacağını açıklamıştı. Yaşananların ardından da Demet Akalın Semih Öztürk için devreye girdi. Semih Öztürk Demet Akalın sayesinde işine geri mi dönüyor? Hepsi ve daha fazlası bu videomuzda sizleri bekliyor. Bakalım bu süreçte neler olmuş? Hatırlarsanız bir süredir kanserle mücadele eden Acun Medya Genel İdari Koordinatörü ve Acun Ilıcalı'nın sağ kolu Alpay Kazan kısa bir süre önce hayatını kaybetmişti. Herkesi yasa boğan bu ölümün ardından da gözaltı yarışmasıyla hayatımıza giren ve aynı zamanda Survivor Ekstra yorumcusu olan Semih Öztürk'ün eşi Kurretülayn Matur'un Twitter'da yaptığı paylaşım gündem olmuştu. Kurretülayn Matur yaptığı paylaşımda "Hayat böyle bir şey işte. Bugün varsın, yarın yoksun. Kimsenin hayatını değiştirecek kadar hakkına girmeden, üzmeden, kırmadan yaşamalı insan. Hayatımdaki herkesi affettim. Bir seni affedemedim. İki dudağımın arasından çıkmıyor. Helal olsun. Acım, öfkem, kırgınlığım geçmiyor" ifadelerini kullanmıştı. Matur'un bu paylaşımını Semih Öztürk'ün gözaltı yarışmasının kaybetmesinin sorumlu olarak Alpay Kazan'ı görmesinden dolayı yaptığı iddia edildi. Bu olay paylaşımın ardından da Semih Öztürk'ün işine son verildi. İddiaların ardından da Survivor Ekstra sunucusu Furkan Dede, Semih Öztürk'ün artık kadroda yer almayacağına dair net bir açıklama yapmıştı. Programdan ayrılan Semih Öztürk hiçbir açıklama yapmazken Twitter hesabından sadece üzgün emoji paylaştı. Sıkı bir Survivor izleyicisi olan Demet Akalın da paylaşımın altına "Ah o kadar üzgünüm ki bizler için hiçbir suçun olmasa da özür dileyelim. Hiç kimse senin kadar o masaya yakışamaz. Acun Ilıcalı gerçekten çok üzgünüz. Daha aylar var bitmesine yarışmanın. Patronu yüce gönüllülüğünü yapar" diyerek Acun Ilıcalı'dan Semih adına özür diledi. Sizce Semih Öztürk geri dönmeli mi? Yoksa eşinin paylaşımı yüzünden Semih Öztürk'ü cezalandırmak doğru mu? Yorumlarda buluşalım.